TikTok'un geliştiricisi ByteDance'ın sahip olduğu bir video düzenleme uygulaması var. Birçoğunuz bunu biliyor ama belki sahibinin TikTok olduğunu bilmiyorsunuzdur. Ne bu uygulamanın adı? CapCut. Hatta CapCut da burada benim ana sayfamın kısalarım arasında duruyor. İnsanlar TikTok videolarını düzenlemek için, düzenlemek dediğimde kesme, kırpma, bölme, alt yazı ekleme vesaire CapCut'ı fazlaca yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Instagram'da CapCut'a alternatif olan kendi uygulamasını çıkardı. Açıkçası yani biraz daha bekleselerdi, bayağı bir <laughs> zaman oldu. Gerçekten böyle bir uygulama çıkacağı söyleniyordu ama üzerinden bayağı bir zaman geçti. Neyse ki Instagram Edits öyle ya da böyle bir şekilde kullanıma sunuldu ve şimdi biz sizlerle birlikte Instagram Edits'e bakacağız. Instagram Edits gerçekten TikTok'un alternatifi olabilir mi? Olamaz mı? Buna bakacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Arayüz açısından uygulamanın erişilebilir olmasına önem vermişler gibi duruyor. Dikkatimi çeken konu şu oldu en başta. Buradaki bütün tuşlar neredeyse işte sekmeler vesaire erişilebilir şekilde tasarlanmış. Bunu bilerek mi yapılmış, bilmeyerek mi onu bilmiyorum. Tabii ben burada erişilebilir kısmına fazla girmeyeceğim. Ama bazı işlemleri erişilebilir şekilde yapabildiğinizi belirteyim. Kısaca bunlardan bahsedebilirim. Uygulamaya bugün detaylıca bakacağız. Tabii ki eksiklikleri var ama şu güzel haber ki CapCut'ta mesela bazı düzenleme özellikleri, örneğin işte otomatik altyazı oluşturma gibi pro özellikler. Yani bunları kullanabilmek için para ödemeniz gerekiyor ki ödediğiniz para da yıllık 2500 lira falan. Bunda pro bir özellik yok. Yani ek ücretle bir şey satın almıyorsunuz. Ama burada da ne var? Meta ile tanımlama bilgilerinizi paylaşmayı kabul etmek zorundasınız. Diyebilirsiniz Çinlilerle ne paylaştığımız belli değil. Onda da haklı olabilirsiniz. Bir şey diyemem. Ama bu uygulamaya Instagram hesabınızı bağlamadan giriş yapamıyorsunuz mesela. CapCut'ta böyle bir şey yok. Tabii ki orada da video düzenlemesi bittikten sonra hızlı bir şekilde TikTok'a yükleyebiliyorsunuz. Burada da hızlı bir şekilde Instagram Reels olarak paylaşabiliyorsunuz ilgili videoyu. Uygulamayı açtık artık. Dilerseniz uygulamadan bahsedelim. Zaten özelliklere yeri geldiğinde zaman zaman bakacağız. Bizi ilk karşılayan sekme uygulamayı açtığımızda ortadaki sekme projelerim sekmesi. Bunun haricinde burada enteresan iki sekme var. Niye enteresan diyorum? Çünkü CapCut'ta benzerini görmemiştim. Ne bu sekmeler? Fikirler, ilham ve istatistikler diye 3 ayrı sekme var. Fikirlerde ilhamı ben açıkçası anlayamadım. İlhamda şöyle bir şey var anladığım kadarıyla. Bize işte bazı Reels videoları gösteriyor. Bunlardan faydalanabilirsin gibi bir şey gösteriyor. Ama burası gördüğünüz gibi zaman zaman takılıyor. Zaman zaman açılıyor. Kafasına göre takılıyor. Burada işte Reels videolarını vesaire vesaire izleyip bunlardan fikir edinebiliyorsunuz. Açıkçası kurnazca bir yöntem. Yani sizi <laughs> video düzenlerken bile Reels'larda tutmak için tasarlanmış bir özellik. Burada fikirler diye bir sekme var bir de buraya ek olarak. Buraya da siz gelip buradan mesela izlediğiniz videoyu ilham sekmesinden buraya gelip not alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada ilham sekmesine geldiniz. Burada Reels videoları arasında kaydırıyorsunuz. Aklınıza şu videodayken bir şey geldi.
Fikirlere geldiniz ve yeni bir yapışkan not oluştur tuşuna bastınız. Buraya yazdınız işte bir şeyler. Ve ekleye bastınız. Gördüğünüz gibi bu fikir notunuz buraya kaydedildi. İçerik üretirken vesaire vesaire bu fikirden faydalanabilirsiniz mesela. Aslında bir yönüyle bakılınca güzel <laughs> düşünülmüş bir özellik gibi duruyor. Ama hani bilemiyorum, içerik üreticisi fikirlerini böyle bir yere not almak ister mi? Yine de enteresan bir özellik olmuş. Kullanmak isterseniz kullanırsınız, kullanmak istemezseniz kullanmazsınız. Ama böyle bir iki sekmeyi buraya koymuşlar. Kullanan olur vesaire vesaire diye. Farklı düşünülmüş bir şey. CapCut'ta böyle bir şey yok. Direkt video düzenleme penceresini açıyorsunuz ve videonuzu seçip video düzenlemeye başlıyorsunuz. Şimdi biz tekrar asıl sekmemize gelelim. Projeler. Burada ben deneme amaçlı iki tane videomuzu buraya atmıştım. Birisi kısa bir süre önce yayınladığımız Reels videosu. Diğeri ise benim Instagram hikaye videom. Bunlar üzerinden de göstereceğim. Aslında bunlar üzerinden göstereceğim. Çünkü şu anda işte hali hazırda çok fazla video yok elimde düzenleme vesaire için. Bunlar üzerinden bir deneme gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Mesela şu Instagram hikaye videomu benim açalım arkadaşlar. Düzenleme yani timeline bölümü bence çok küçük. Buraya dokunup bunu büyütebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kıvama böyle boyuta geliyor. Ama yani şurada kocaman bir alan var. Görüyorsunuz. Yani bu kocaman alanı niye mesela timeline'a ayırmamışsın? Tam dikey video düzenliyoruz ama yine de burası timeline'a ayrılabilir. Ayrıca CapCut'taki oluşturduğunuz videoları farklı yöntemlerle de düzenleyebiliyorsunuz. Yani farklı eklentiler kullanabiliyorsunuz. Burada onların sayısı da az. Yani bu gerçekten abi bir Instagram Reels videosu hazırlayayım. Ama gideyim başka bir uygulama kullanmakla uğraşmayayım. Keseceksem bir yeri keseyim. Bir de alt yazı ekleyeyim. Demek ki tasarlamış bir uygulama ki alt yazı özelliği de bence eksik. Oraya da şimdi geleceğiz. Bizi temel olarak karşılayan sekmeler kesme, seslendirme, metin, altyazılar, bindirme, soundfix, çıkartmalar ve cisim kısmı. Mesela burada cisme bastığınız zaman burada ne yapabiliyorsunuz? Burada herhangi bir fotoğrafı, herhangi bir işte bir şey seçip buraya gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela cisim ekle diyelim. Şuradan arama yapacağımız albümü değiştirebiliyoruz. Mesela fotoğraflar diyelim. Biz sadece fotoğrafları görelim. Biraz yavaş çalışıyor bu arada arkadaşlar bazen. Aşırı yavaş hatta. Şuradan ben yine fotoğrafları seçelim. Enteresan bir şekilde fotoğrafları seçince listeleme yapmıyor. Biz dün buradan ne güzel fotoğraf falan seçiyorduk. Yani. O zaman diğer projeye geçelim. Diğer projede bir cisim eklemiştik. Oradan faydalanırız. Şimdi o da nerede acaba? Evet.
Burada. Bu cisim kısmı bunun gibi görsel eklemenizi sağlıyor buraya. Lakin bu görsele fazla bir şey yapamıyorsunuz. Çok böyle heveslenmeyin arkadaşlar. Yani görseli ne yapabildiğiniz şey ne biliyor musunuz? Bakın her şeyde video klibi diyor bu arada görsele de. Bunu videonun sonuna koyabiliyorsunuz ya da videonun başına koyabiliyorsunuz. Üstüne koyamıyorsunuz. Bindirme test ettiğim kadarıyla sadece videoları bindiriyor ama burada bir deneme yapacağım. Şu an sizler canlı olarak yine bir fotoğraf bulabilirsek yani. Şu fotoğrafı seçeyim. Evet, fotoğrafta bir problem çıkartmadı gibi, bakalım. Deneyelim tekrardan. Şunu bir oynat diyelim. Sorun çıkarmadık ama tabii yine bunu videonun öncesine koydu. Hani bindirme mantığı burada farklı çalışıyor. Onu belirtmek istedim. Üstüne çıkaramıyoruz sanıyorum bunu. Mesela bakın deneyeceğim şu an. Yani CapCut'ta mesela oynatarak yerini değiştirebiliyoruz. Burada oynatarak hiçbir şey yapamıyoruz. Mesela şuraya geleyim. Yine bindirme diyeyim. Yine bir fotoğraf seçeyim. Aynı fotoğraf diye seçtim herhalde. Geldim. Bunu buraya koydu gördüğünüz gibi. Şöyle göremiyorsunuz, buradan gösterebilirim. Fotoğrafı buraya koyabiliyoruz ama yani buradaki düzenleme özelliğimiz çok kısıtlı. Direkt mesela sizin getirdiğiniz sahnenin üstüne gelip videoyu koyuyor. Halbuki ben burada basıp tutup bunu yeni niye değiştiremiyorum abi? Yani çok basit bir şey aslında. Bakın şuraya geleceksin, basılı tutacaksın, sağa sola kaydıracaksın ve bu öğenin yeri değişecek. Yani mesela. Bunu yapamıyorsun. CapCut'ta burada biraz daha esnektim mesela. Yine mesela bunun boyutunu ayarlayabiliyor muyuz? Bakın. Zaten bu timeline'a ulaşmak biraz zor. Buradaki yeri değiştirebiliyor musun? Buradaki yeri değiştirirken de bir şey yapamıyorsun. Yani pek size doğru düzgün bir ayarlama imkanı sunmuyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın mesela yerini değiştirebiliyorum. Ama sanıyorum boyutuna dair bir düzenleme yapamıyorum. Yani yerini sağa sola aşağı yukarı kaydırabiliyorum. Ama boyutuna dair bir ayarlama yapamıyorum. Aşırı derece saçma bence. Bunun yanında şu var tabii ki. Videoyu seçtim. Burada seçenekler beni karşılıyor. Ne yapabiliyorum? Bölebiliyorum. Mesela videonun şurasından bir cat yapalım. Böl diyelim. Gördüğünüz gibi burada da sol taraf ve sağ taraf olmak üzere videomuz ikiye bölündü. Sağa kadar gelelim ve şurada da bir cat yapalım. Yani böl diyelim.
Gördüğünüz gibi videomuz artık 3 parça oldu. Ve bu ortadaki kısmı sil diyerek ortadan yok edelim. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde videonun dilediğimiz kısmını kestik ve böyle bir hale getirdik. Bunun yanında çıkartmalar ekleyebiliyoruz ama dediğim gibi ben çıkartmaları yetersiz buldum mesela. Şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi çok az çıkartma var. Bunların sayısı artılabilir. En azından bizim buraya kendi çıkartmamızı vesaire koymamızı da sağlanabilir. Mesela buradan bir tane bir şey ekleyelim şuraya. Ama benim bir mantığım yetmiyor buna, yoksa <laughs> uygulamada mı sıkıntı var? Videonun hangi dakikasını, hangi sahnesini seçtiyseniz oraya yerleştiriyor çıkartmayı, görseli, videoyu ve bunun yerini değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli ve saçma. Ama dediğim gibi aslında Instagram Reels videolarını oluşturmak için basit bir araç. Kesme, biçme amaçlarıyla kullanabilirsiniz. Ya da öyle basit görseller ekleyecekseniz kullanabilirsiniz. Yani kesinlikle sağda solda gördüğünüz o profesyonel seviyedeki Reels videolarının kalitesini size vermeyecektir. Hatta bence hani CapCut bile bundan daha iyi. Burada başka bakabileceğimiz bir diğer seçenek de kesim. Burada bize şunu seçelim öncelikle. Pardon. Pardon. Bize bir alan veriyor ve diyor ki kardeş gel buradan bir kesim yap diyor. Biz buradan gelip kesimimizi yapabiliyoruz. Lakin ben bu özelliğini pek iyi kullanamıyorum uygulamanın. Bir cat barı ekliyor ve hani o cat barından kesim yapabiliyorsunuz. Burada yine bizi farklı seçenekler karşılıyor arkadaşlar. Müzik ekleyebiliyor muyuz? Geçişler, eylem, ıvır zıvır. Burada aslında yine biraz daha seçenek varmış ya. Bakın. Gördüğünüz gibi biraz daha kalın bir şey var burada. Skala var. Müzik ekleyebiliyor muyuz? Ama müzik var mı? Ona bakayım. Yani müzik yok sanıyorum. Aynen. İleri dersek buraya ekliyor. Oynat dersek oynatıyor. Çıkartmalar. Ben bu kesim olayının ama tam olarak nasıl çalıştığını anlayamadım arkadaşlar. Onu anlamaya çalışıyorum bir yandan da. Hani bunun mantığını bir şekilde siz çözerseniz bana haber verin. Çıkartmalarda hikaye dediğim gibi. Yani enteresan bir şey var. Buradaki çıkartmalar yetersiz ama Sound Fix'e basarak daha fazla şey görebiliyorsunuz. En azından buraya efekt mefekt ekleyebilirsiniz. Yani anladığım kadarıyla güzel. En azından güzel gözüken efekt mefekt bir şeyler var. Bakınız. Şöyle biraz sesini açayım. Ses. Ama sanki yani sesin kalitesi falan aşırı iyi gelmedi bana mesela. Efektin kalitesi.
Dandik bir kulaklıktan dinliyormuşum gibi hissettiriyor. Yani buradaki efektleri kullanmak istemiyorsunuz ama buraya doğru düzgün bir ses eklemenizin başka bir yolu yok. <laughs> Onu söyleyeyim. Mecburen burada gidip kullanacaksınız. Yani bu uygulamada düzenleme yapıyorsanız, araya bir şey eklemek istiyorsanız bunu kullanacaksınız. Abi yine bak bu güzel mesela. Sesi fena değil. Yani bunları kullanacaksınız gibi duruyor. Başka bir şey ben buraya eklemeyi çünkü bulamadım. Mesela videonun başında böyle bir şey ekledik şu anda. Geliyorum videonun istediğim kısmına. Buradan Soundfix'e basıyorum. Bu arada daha demin sanıyorum Soundfix sekmesinden bahsettiğimi söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Buradan seçim yapabiliyorum. Burada bu kısma kıyasla daha fazla seçeneğimiz var. Çıkartmalar kısmına kıyasla. Tabii bunun amacı farklı. Ses efekti ıvır zıvır. Ama yani daha fazla seçeneğimiz var. Şurayı bir kapatabilirsek. Herhalde kapatmak için çarpı da koymuşlar abi. Yemin ediyorum çok yaratıcı bir uygulama yapmış Instagram ekibi. Kutluyorum. Ve videolar arkadaşlar enteresan bir şekilde siz gelip buraya durdur demezseniz, şurada durdura basmazsınız yani. Kendi kendine başına oynayabiliyor. Burada bir acayiplik var. Buradaki temel sekmelerimiz aşağı yukarı bu şekilde. Bölmeyi gösterdik. Kesmeyi gösterdik. İfadeleri ve işte bu ses efektlerini falan gösterdik. Soundfix'e gelerek dediğiniz ses efektlerini ekleyebiliyorsunuz. Şu altyazı hikayesine bakalım bir de. Burada çünkü benim eleştireceğim noktalar var. İşte metin kısmına oralara girmeyeceğim. Direkt işte bir metin yazıyorsunuz. Yine ilgili alana, seçtiğiniz alana timeline'da şuraya getiriyorsunuz. İmleci geliyorsunuz, metin ekliyorsunuz ve buraya dediğiniz metni yazıp tamam diyorsunuz. O metin buraya geliyor. Burada bir şey yok yani. Ya da buradan işte o metni bu sefer seçilebilir hale geliyor. Gelip derseniz onu buradan silebiliyorsunuz falan. Bir şeyler. Burası açıkçası bence çok önemli değil. Daha çok bizi ilgilendiren, genelde çok sık kullanılan işte şeylere falan. Ses kısmı, alt yazı kısmı. Alt yazıya gelelim. Bu video için alt yazılar zaten oluşturulmuş diyor. Bir daha oluşturayım mı diyor. Biz tekrar değiştirelim mesela. Sizin gözünüzün önünde bir alt yazı oluşturalım. Gördüğünüz gibi şu anda alt yazıyı oluşturuyor. CapCut'ta mesela bunun yüzdesini falan filan görebiliyoruz. Bunda öyle şeyler yok. Bekleyeceksiniz. Ama çok kısa sürede tamamlıyor. Gördüğünüz gibi alt yazılar oluşturuldu şu anda. Yukarıda alt yazılarımız mevcut. Buradan şuraya bir gelelim. Ve burada alt yazımızı düzenleyebiliyoruz. Taşıyabiliyoruz. Silebiliyoruz. Bunun dışında stilini değiştirmek. CapCut'taki gibi. Renkli renkli ben buraya bir şeyler ekleyeyim falan demek. Böyle şeyler bu uygulamada yok arkadaşlar. Boşuna aramayın. O yüzden bence yetersiz. Hani en azından ben burada altyazı stilini vesaire vesaire seçebilmeliyim diye düşünüyorum. Yani yoksa standart bir altyazıyı buraya koymuşsun. Hiç dikkat çekici, hiç estetik bir yanı yok ki mesela bunu şu anda. Bana böyle estetik gelmiyor. Ek medya eklemek isterseniz de bu arada buradan ekleyebiliyorsunuz. Mesela buradan ikinci bir video ekleyip kamera diyelim. Diyorum, galeri diyelim ve buradan bunu seçelim. Onaylayalım.
Hani bunu direkt buraya ekleyebiliyorsunuz. Yine bu öğeyi de videonun başına veya sonuna koyabiliyorsunuz. Yani onu unutmayın bu arada. Hani diyorum yani bu yüzden bence eksik bu uygulama. Ben öyle düşünüyorum. Tabii sizin burada fikriniz önemli. Eğer amacınız basit editler ve editler yapmaksa bu uygulama bir şekilde işinizi görür. Ha ben gideyim bunu alayım. Şuraya koyayım. Yerini değiştireyim. Sağa sola ekleyeyim falan diyorsanız böyle şeyler bu uygulamada yok. Video üzerinde, videonun kendisi üzerinde ya da görselin kendisi üzerinde biraz da seçeneklerimiz var. Hızlıca bunlara bakalım. Bölünme kısmına baktık. Ses düzeyi, bildiğiniz ses düzeyini ayarlıyorsunuz yani bunda. Arttırma var. Mesela şu an arttırdım. Videonun bu kısmını ses düzeyini arttırdım. Bu nerede işinize yarar? Ya işte videonun belli bir kısmına ses daha fazla vermek istiyorsunuz.
Tesla otomobillerde kilometre skandalı.
Ve
Tesla'nın elektrik enerjisinden iddialar gerçekse kapsamında taahhüt edilen 100 bin 100
bu da ses seviyesi değil bu arada sanıyorum. Hızlı biz burada değiştirmişiz. Olabilir. Mesela onayladık. Videonun hızını 8.1 yapmış. <laughs> Yeşil ekran ekleyebiliyoruz. Bu kısmı silebiliyoruz. Onu zaten gösterdik. Ayarla diyoruz. Ayarla da anladığım kadarıyla kırp. Abi ayarla ne Allah rızası şu kırp seçeneğini ayarlı olarak çevirmelerini anlayamıyorum gerçekten. Ya da burada renk kısmına da ayarlayabiliyoruz. Gerçi değişiyor. Parlaklık, işte kontrast. Aynen. Gelişmiş ayarlar, parlaklık, kontrast. Bu ayarları sunması güzel bu arada. Yani biraz da uygulamayı zenginleştirmiş bence. Buradan işte parlaklık, kontrast zıvır zıvır ayarlayabiliyorsunuz. Çok anlamıyorsanız kurcalamayın. Değiştir. Çoğalt. Çoğalt zaten çoğalt. Kaydır desek mesela nereye kaydırıyorsun? Yine yukarı kaydırabiliyor muyuz? Yine yukarı kaydıramıyoruz gibi gözüküyor yani. Bunun da tam olarak nasıl çalıştığını anlamadım. Bir keşfedebilen varsa. Çünkü bazı özellikler işte dediğim gibi CapCut'ın kullanımına alıştıysanız bunu kullanmanız biraz zor olabilir yani. Ya gerçi biraz kurcalamak lazım. Yansıt. Muhtemelen bunu bir TV'ye MV'ye bir şey yansıtıyor diye düşünüyorum ben. Oraya bir şey ekledi ama ne ekledi ben anlamadım. Bu tuşa basılmıyor. Basılıyormuş. Sesi çıkar dersem de ses gidiyor bu arada. Hani böyle hızlı bir şekilde sesi temizleyebiliyorsunuz. Şuradan geri alabiliyorsunuz değişiklikleri. Yani bunu söylememe gerek yok sanıyorum ama yine de ben söyleyeyim. Önemli bir eksiklik bence, eksiklik yani size göre bilmiyorum ne ama bence eksiklik bu şey olayı, klavye kısa yolu olayı. CapCut'ta bazı şeyler klavyeyle yapılabiliyor mesela. Bu hiçbir klavye kısa yoluna destek vermiyor Android'de. Yani şu Galaxy Tab S9'un klavyesiyle ben biraz kullanayım dedim. Kullanamıyorsunuz. Harici bir klavyeyle biraz bir şeyler yaparım derseniz demeyin.
Çünkü Android klavye kısa yolları hiçbir şekilde desteklemiyor. Hızlandırmaya baktık, sesi çıkarmaya baktık. Detay özellikleri siz de kurcalayabilirsiniz. Ama ben temel olarak yani sürükleyip bırakarak hızlı bir şekilde yapabileceğim bir şeyi neden yapmak için 2 saat uğraşayım, onu merak ederim ben mesela. Sesi düzenle mesela, burada ses hızımızı arttırabiliyoruz. Okey, iyi hoş da yani buraya ses hızını düzenle yazsan daha iyi olur mesela. Bence benim fikrim. Çünkü sesi düzenle genel bir yer. Genel, en azından ses seviyesinde bunu ayarlayabileceğim bir imkan sunsa. Yani biz hıza basmışız bu arada. Bu ses düzenle gerçekten sesi düzenliyormuş. Okey. Sesi düzenledi. Gerçi bu böyle bir şey yaptı. Bu niye böyle bir şey yaptı acaba? Arayı kısalttı sanki ya. Farklı bir şey oldu. Hızı ayarlayabiliyoruz. Yani gösterdik. Böyle 10 kata kadar hızı arttırabiliyoruz. 10 kata kadar sesi arttırabiliyoruz. Vesaire vesaire yani. Eşya ekran, sil, ayarla, filtreler. Filtrelerde de bir şeyler vardı. Ama benim dediğim gibi hoşuma gitmeyen konu şu. Filtreler biraz daha şeye göre daha zengin. Çıkartmalara göre. Ama benim dediğim gibi uygulamada hoşuma gitmeyen şey şu. Özelleştirme imkanı tanımıyor. Kendi özel filtrenizi en azından hani filtreler kısmında değil de çıkartmalar kısmında bize esneklik sağlasa, artı en azından bir şekilde biz bu videonun yerini değiştirebilsek. Yani CapCut'ta yapabildiğimiz şeyi burada niye yapamıyoruz? Mesela efektler bildiğiniz gibi iki video geçişi arasında efekt koyabilirsiniz ya da videonun üstüne. Ve Voice Fix, buraya hiç bakmamıştım. Burada bir takım seçenekler var. Yani Instagram Edits aslında bu şekil. Videonun sesi, görüntüsü vesaire üzerinde sizin basit düzenlemeler yapmanıza olanak tanıyor. Biz bu videoyu peki düzenledik, tamamladık. Üzerine değişiklikler yaptık. Biz bu videoyu nasıl çıktı alacağız? Sağ üstte dışarı aktarma seçeneğimiz var. Onun yanında da video çözünürlüğünü seçebileceğimiz bir alan var. Video seçeneğini 2K, 4K ve HD olarak seçebiliyoruz. FPS'i ise 24, 60 ve 30 olarak seçebiliyoruz. Açıkçası videonun maksimum kalitesine çıktı alınabiliyor olması güzel bir detay. Bunu sevdim. Bunun için ekstra ücret alınmamasını da sevdim. CapCut'ta bu da ücretli. Bu haliyle biz 2K bir çıktı alalım. Animasyonu da Instagram'ın renkleriyle oluşuyor arkadaşlar. Videonun düzenleniyor animasyonu. Bittiğinde ise buradan direkt hızlıca Instagram'da paylaş diyerek Instagram'a bunu yükleyebilirsiniz. Burada zaten buradan oluşturduğunu belli etmek için bunu şey yapıyor. Beğendiysen yıldız bırak diyor.
Şimdilik oraya geçelim. Facebook'ta da paylaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu tamamen size kalmış. Tabii bu videoyu galerinize kaydediyor. Yani illa buralarda paylaşmak <laughs> zorunda değilsiniz. Gelip YouTube'a vesaire de atabilirsiniz. Instagram Edits uygulaması bu şekilde. Ek özellikleri Soundfix'tir, işte oynatmanızdır vesaire vesaire. Bunları kendiniz kurcalamanızı tavsiye ederim. CapCut kullanıyorum halihazırda. Benim işimi görüyor. Birçok özelliğinden memnunum derseniz ben CapCut'la devam etmenizi öneririm. Çünkü CapCut'ın sunduğu bazı özellikler bence daha iyi. Ama ücretsiz bir alternatif arıyorum. Daha işte farklı bir şey denemek istiyorum ya da işte bu uygulamada gördüğüm bazı şeyler benim hoşuma gitti derseniz Instagram Edits'i indirip bir ona şans verebilirsiniz. Karar tamamen sizin. Yani tamamen kullanıcı alışkanlıklarına bağlı. Ama ben CapCut'ı kullanmaya alışmış bir kişinin Instagram Edits'i kullanmaya çok alışacağını düşünmüyorum. Bu benim görüşüm. Sizin de fikirlerinizi yorumlar bölümüne bekliyorum. Eğer Instagram Edits'i varsayılan Instagram Reels videosu uygulaması, düzenleme uygulaması olarak kullanmayı düşünüyorsanız nedenini yorumlar bölümünden bizimle paylaşabilirsiniz. Ya da uygulamayı beğenmediyseniz bunun nedenini yorumlardan bizlere de paylaşabilirsiniz. Ama ben zannediyorum ki zaten profesyonel içerik üreticilerin hiçbiri Instagram Edits'e, CapCut'ta falan uğraşmıyordur. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.